Evet Eren'le Duru, size dondurma veriyorum. Ama bu bir kaşık, tamam mı? Ah, tut bakalım. Sen de tut bakalım. Dökme, tamam mı?
Ha.
Evet. Hmm.
Çikolata tadı.
Aa, Duru döktü. Getir, sana bir tane daha vereyim ben. Ver. Bekle. Al annem. Dökme, tamam mı? Dök. Dök. Hı. Bak elime düştü. Hı. Dondurmalar güzel mi? Eren'inki kakaolu. Bakayım Eren yedin mi hemen? Eren hemen yedin mi anneciğim sen de?
Hı. Çekti.
Sen de mi yedin?
Koku.
Yine mi koyalım? Aha, Eren aldı dondurmasını. Hadi kardeşine de verelim. Çok değil. Tamam annem, o kadar yeterli.
Ben kaçtım.
Tamam.